Hadi bakalım. Zurnanın zırt dediği yere geldik.
Bebek nasıl bakıyor?
Bebek bakıyor.
Hem de ne biçim var, iki taneden fazla. Aha.
Şimdi bakın arkadaşlar. Çok içeri girip göstermek istemiyorum. Bu
Bunu çeksene o zaman.
bir
Gel.
kapak taşı.
Gel aşağı gel.
Bunun burada üstünde de varmış şurada.
Buradan çişim geldi Ali.
Bunu biz aldırdık bakın. Gördünüz mü burayı? Bilerek göstermiyorum. Bilerek göstermek istemiyorum daha doğrusu.
He?
Yavuz içerisine hep şey doldurdum be. İçimi bak.
Eyvah eyvah.
Ya biri yapaydı şimdi var ya, demediğin kelime kalmaz daha. Yani az sabredemedin değil mi?
Ulan çişim geldi çişim.
Allah Allah.
Ya Allah. Bak.
Buraların hepsi koyma. Böcüler böcüler hep toplanmış. Böcükler böcükler. Göstermeyeceğim orayı. Bazı <clears throat> yorumlarıma gelip de gereksiz konuşan orospu çocukları var. Buradan onlara gelsin özellikle. Söylemeyecektim ama bazı böyle gereksiz konuşan orospu çocukları var. Onlara buradan özellikle sesleniyorum. Şimdi bak. Bu kadar derinlerde hazine mi olur diye böyle bazı konuşan orospu çocukları var. İşte bana çamur atan, laf söyleyen, laf yapan.
Kaç metre inmişiz? Gördün mü? Patalite. Gördün mü ne olduğunu? Böcekler nereden geliyor ya? Bu kadar derinlerde olur muymuş diye. Nasıl, iyi mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Yorumları görelim. Şimdi yazar bazı orospu çocukları. Hani ne vardı, ne çıktı, ne oldu diye. Yani biraz ağır konuşuyorum, kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin yani, özür dilerim. Biz de böyle. Bak, ağa karşıya geçti şimdi. Derdin ne oğlum senin? Ha? Ne yapıyorsun orada? Ne yapmaya çalışıyorsun ya da orada? <clears throat> He Ali dayı.
Hı?
Sonra?
Öyle.
Yani görüyorsun değil mi şekli?
Evet.
Şekil ha bu. Hadi bakalım. Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Tecrübelerinizi, bilgilerinizi, görüşlerinizi yazın bakalım. Zebanileri dolu şu an burası bak. Yani bir tane şurada. Bir tane burada. Bir tane burada var. Burada da koca ağa var. Şuradaki biraz bayan bak, şu işte gözleri, burnu, ağzı. Şu biraz bayan. Burada da bir şekillendirmiş kendini de. Bayan ya. Bak. Resmen bayan. Kadın yani. Ha? Erkek mi yoksa bana mı öyle geliyor? Allah'ım ya. Hadi bakalım. Bekliyorum özellikle görüşlerinizi, yorumlarınızı.